Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk Mertcan.
Enes de birazdan videoya girecek ama oyun başlıyor.
Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival Games dördüncü bölümüne karşınızdayız. Bugün kitimiz, kitimiz ilk baştan gelmedi. Yanında Mertcan var. Hoş geldin Mertcan.
Hoş bulduk Enes.
İkimiz de aynı anda şu an videodayız. Mertcan neredesin? Sen bu muydun Mertcan?
Enes.
Senin tipini unuttum.
Ha bak Enes, karşındayım. Gel gel.
Bu musun?
Ya zincir setin arkasındayım.
Ayılı olan.
Aha. Gel Enes. Enes öleceksin. Enes. Abi öldü.
Sen bir benim yanıma gel. İkini görmem lazım. Kırdığımız için
E, çünkü bir on bir on bir nokta sıfır nokta dokuz muydu?
olmadı. Hayır. bir nokta bir nokta sıfır nokta dokuz yani son sürümdeyiz arkadaşlar. Bunun için oldu.
Arkadaşlar bu arada video çekebileceğim. Ben de ve ben de şu an bir laga girdi.
Düzelir Mertcan'a. İstersen videoyu durdur Mertcan.
Aynen. Ben bir durdurayım, birazdan geliyor.
Düzelince.
Evet arkadaşlar, döndüm. Küçük bir sıkıntı oldu. Enes dur, ben seni bulayım, sen beni bilme.
Ha, sen login yapmışsın.
Ha. Bak buradayım. Hmm.
Bakayım. Yo, adın gözüküyor. on dokuz Mart.
Sen A yazayım bakayım. Gitmiyor. Ama benim skinim o değil ki zaten. Sende bir sıkıntı var, sıkıntı var herhalde.
Şöyle gözüküyor.
Steve. Arkadaşlar da geliyor. Elim Steve'de.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Ee,
Aynen aynen, çok çok vakit kaybetmeden. Bu arada çok kişi oynuyor ya.
aynen.
Ha, Origins, Origins.
Login.
Ben de girdim.
Arkadaşlar bir dakika var.
Aynen.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aynen arkadaşlar, ben de geldim. Şimdi videomuza son hızıyla devam ediyoruz. İnşallah da bunu kazanacağız.
Evet. Arkadaşlar siz bizi kötü oynuyor zannediyorsunuz ama Survival Games gerçekten çok iyi oynuyoruz. Ama videoda olduğumuz için kasmalar çok fazla oluyor ve kötü oynuyoruz. Bunun sebebini de
Gerekiyor.
Mertcan oyun olmayan Öylesine girdiğimizde mesela şu an tam kazanmalık tipindeyim.
Ben benle Enes aynı çift açtığımız için.
Mertcan
Ya bir de arkadaşlar biz V I P değiliz. Biz V I P'lerle kapışıyoruz.
yani bu zorluğumuz da var. Mertcan neredesin? Kaç.
Enes evet çıktım.
Tamam ben seni bekliyorum.
Heh gördüm. Gel gel. Gel sen bayağı set edinmişsin.
Tamam.
O demir baltayı aslında ben alacak. Dur ben şu önümdeki.
Oo, bana vurma.
Sana vurdum. Dur ben şuna vurdum. Hı, sen aldın.
Ha, dur bu şunun baltasını al sen, altın balta.
Hayır altın balta daha kötü. Ta tahta kılıç daha iyi gel gel.
Yok altın daha iyi.
Hayır altın hiç vuruyor.
Neyse adamlar geliyor, biz sonradan hallederiz. Mertcan oraya gitme, adamlar çok bizi yiyebilirler orada. Hızlıca.
O iyi iyi demir balta geldi.
Şuralarda bir sürü chest oluyor. Bir iki tane evet varmış.
Lapis aldım.
Oo, Mertcan gel, burada şeyler var, onları al.
Demir balta aldım ben elime.
Zincir şey pantolon al.
Nerede Enes?
Bak burada Mertcan.
Enes önümüzdekiler birbirini kesiyor. Hemen geliyorum.
Gel gel sen.
Ben de bir balta falan çıkardım.
İyi. Buradaki zincir pantolonu al.
Sen beni koru. Ha, bu map'i hatırladım. Aa dur ben demir baltama büyü bastım.
Sonra da bakalım. Yok.
Bence çok var.
Boş ver. Orta gitmeyelim, orta tehlikeli.
Ben basıyorum basıyorum.
Ha, orada var mı?
Ha, var. Bende de lapis var.
Tamam tamam bas. Bas bas.
Ee, verimlilik bir, keskinlik bir, keskinlik bir.
Or ortaya gitmeyelim diye demiştim.
Ben keskinlik bir aldım.
Tamam. Çok güzel. Keskinlik zaten daha iyi.
E, chest best bulursan aç hemen Enes. Ha buldum ben.
Ben açtım, bir şey yok onda.
Lapis var Enes, lapis.
Lapis benim. Sana ben de biliyorum.
Dur. Bunda bir şey geldi de. Bu baltayı bir daha ben büyüleyebiliyor muyum?
Ben de etrafı gözük.
Yok.
Hayır.
Al.
Kolay değil ya, hemen cevap verin.
En azından hani keskinlik bir falan daha fazla.
Sen de kanka etrafı.
Attım hepsini.
Sen de etrafı gözüksene biri gözüksün diye. Ben de hemen bir bakayım.
İlerideki kapıdan bir gelelim.
Yok yok. Kenarlarını seçelim. Keskinlik her zaman daha iyidir.
Tamam daha lapis almana gerek yok zaten büyüledik. Ama yana idareten üç tane kalsın. Gel Enes gel. Heh, oradan dolan gel.
Nereye gittin? Gel gel. Sen beni takip et. Benim.
Ben de oynadım. Enes'le ikimiz aynı anda oynadık.
Oo, buradan gidiyor diye hatırlıyordum ama gitmiyormuş. Şu köşelerde chestler oluyor zaten.
Yani şu an biraz map sıkıntısı var da geçiyor arada.
Bende de çok kötü sıkıntı var.
Aa sandık.
Kanka bunda çok bir şey yok.
Bunu ben alıyorum. Demir balta kalsın. Aslında demir baltayı alıp başka bir şey yapabilirdik. Aa dur dur. Dördüncü dakikada chestler yenileniyor. Ortaya dön ortaya.
Kanka. Kanka kanka kanka. Çubuğun var mı?
Var.
Diamond kılıç yapabileceğim.
Yok.
Sen misin bu? Adam mı?
Benim ben.
Ha, sensin.
Oo dedim. Aa çubuk çubuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Aldım aldım.
Orta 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 orta. Ben de aldım.
Burası. Enes dur.
Diamond kılıç yapacağım. Çok iyi olacak.
Enes dördüncü dakikada chestler yenileniyor.
Lapisim de var. Büyülüyorum.
Dördüncü dakikada ortadaki chestler falan her chest yenileniyor. Ortaya koş.
Uş. Ortada inşallah kimse yoktur. Biz de beleşimize bulur. Ya rahatımıza bakarız. Beş kişi kaldı. İkisi biziz. Üç kişi. Üç kişiden rahat kesebileceğimizi düşünüyorum. Ortada burada V I P var Mertcan. Sıkıntı başlasın.
Aha chest plate'i giysene.
Diyeceğim. Mertcan bizi geliyor.
Aha chestler ben Rayfield. Neredesin?
Mertcan adam gördüm. Ortaya. Mertcan geliyor.
Neredesin ki sen?
Oğlum, şurada bir tahta ev var. Oradayım. Tahta ev var iki tane.
Ben ilk başta hani ben şey bulmuş.
Ha gördüm, arkandayım. Tamam tamam. Gel.
Ben ortadayım, ortadayım.
Sen hiçbir yere gitmiyorsun şu anda.
Bir tane chest açtım ve beni gördü sanırım. Diamond baltası var. Geri çek. Çok güçlü, benim chest plate'im falan yok. Bana tek atabilir.
Arkadaşlar şu an bende oyun çok kötü gitti.
Yukarıda da bir tane adam var. Aşağı düştü. Onu kesersek oyun bizde zaten.
Aa adamın o makro eliyle bana koçon çoktu.
Gördüm. Sen onu kes.
Kestim.
Enes geliyor.
Geliyor adam geliyor.
Ben fake attım. Kaçıyorum. Beni mi kovalıyor Enes?
Hayır. Me Hayır Mertcan gelmiyor.
Beni kovalıyor.
Beni kovalıyor. Mertcan bana vuruyor.
İyi misin?
Mertcan üç deyince dalıyoruz. Dal.
Abi ben öleceğim. İki buçuk kalbim gitti bir kere de.
Vur vur vur. Benim canım azaldı ama indirdik onun canını. Ölüyor ölüyor. Tamam ben kovalıyorum.
Sen kovala, benim acilen yemek yemek lazım yoksa koşamayacağım.
Kestim. Kestim. Çok iyi be.
Biz size demedik mi pro'yuz diye?
İşte bu be. Mertcan yalnız şöyle bir sıkıntımız var kanka. Chestplate'i ben alamıyorum. Gel al. Diamond chestplate al.
<laughs> Chest.
Al şu diamond baltayı al, ben diamond kılıç yapacağım.
At at.
Arkadaşlar bu el bizde. Bu el bizde.
Ama bence Enes beni kesecek. Çünkü Enes benden daha çok deneyimli ve ben daha pro.
Hemen kılıcımızı yapalım.
Enes lapis.
Oo, iki tane kılıç yaptım. Gel gel gel.
İki tane diamond kılıç var.
Evet gel gel gel. Gel gel gel.
Chest'e koy, chest'e koy, chest'e koy. Gel buradayım, chest'e koy.
Gel bak şu bir tane chest'e koydum.
Ben de diamond...
Aldın mı?
Aa, yok gelmedi. Bir tane yaptın sen. Sen bir tane yaptın.
Hayır onu koydum ben.
Zümrüt de var. Şeyin var mı?
Ha koyamamışım ha.
Neydi onun?
Koydum şimdi.
Aa geldi. Diamond baltada kalsın bende.
Dur ben büyüyeceğim şimdi.
Ha Enes lapisin var mı? Ben
Var var dur ilk önce ben kendimi büyüyeyim.
ben lapis sandım. Evet.
Dur vereceğim ben sana kanka.
Aa demir kafalı.
Keskinlik bir. Al ben koyuyorum. Bak. Koyuyorum.
Koy.
Yalnız senin setin biraz düşük kanka. Güçlendir.
İki buçuk boşum var.
Yani tamam benim de iki buçuk. Kanka ama demir set çekip daha iyi set yapabilirsin onu. Ben can dolduruyorum.
Kırılmazlık bir. Geri tepme.
Keskinlik birden istersen.
Geri tepme ne? Geri tep.
Geri tepme bilmiyorum. Keskinlik bir al kanka sen.
Ben de keskinlik bir aldım arkadaşlar.
Yalnız kaç kişi kalmış bir bakabiliriz.
Bu oyun bizde Enes. Hareket.
üç player yapan bir kişi kalmış kanka.
Evet. Dur bakayım. Zincir.
Aha başlıyor. Kanka. Eline al kılıcı.
Aa iki.
Aa ikimiz kalmışız.
Tamam gel bir soru.
Bekle.
Geç karşıma.
Geç. Gel. Arkadaşlar hazır mısınız? Biz size dedik proyuz diye.
Üç, iki, bir.
Başladı.
Abi dur.
Oo.
Kaç kalbin gitti?
İki.
Ben de.
Uf uf bir sürü.
Ben öldüm.
Oo! Öldüm öldüm.
Ben de. İki tane vursan gebereceğim ha. Yes! Yes! Üç kalbim kalmıştı ve kestim.
Üç kalbi lan.
Hayır daha demin üçtü bak şuradaydı. Seni iki kere vursan öleceğim dedim ya, seni öldürdüm geleceğim.
Yes. Benim iki falan.
Sana iki kere vurdum öldün ha.
Çünkü senin setin daha iyiydi sanırım.
İki, sende kaç boş vardı?
Ha?
Kaç boş vardı?
Bende mi iki buçuk?
Bende de iki buçuk aynıymış. Diamond kılıçlar da aynıydı.
Aa, neyse boşver.
Ya ne olacak oğlum?
Gel. Aynen boşver.
Hadi abone abone zu abone zu.
Abi. Gir gir.
Girdim. O iki dakika var. Biz geleceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de gireyim. Ben de şey edeceğim.
Biz geleceğiz. Görüşürüz.
Arkadaşlar.
Başlattım. Evet. Evet arkadaşlar döndüm. Enes de şimdi video geliyor.
Evet arkadaşlar ben de döndüm. Devam ediyoruz. Ee, kaçıncı oldu Mert'ten?
Üç.
Tamam.
Bir.
Üçüncü bölümümüze devam ediyoruz.
Aynen. Ben, bu arada arkadaşlar benim de Survival Games bölüm bir. Söyleyeyim. Videonun başlığı da öyle olacak zaten.
Bölüm dört.
Yok üç demiyor musun?
Yok iki miydi?
Yok dört dört. Evet dört. Ben senin üçüncü videonu izledim sanıyorum.
Ya niye benim ben ya?
Abi ne verdin sen bana? İki saat baktım adam her şey aldı.
Ben balta.
Ben aldım. Enes gördüm seni. Gel gel yardır benimle.
Neredesin?
Adamın demir kılıcı var.
Ha, gördüm.
Senin kitinden almış. Adam speed demir kılıç.
Aynen benim kitamdan almış. Ama benim kitimi vermedi. Lanet olsun bu dünya. Lanet olsun bu sevgi. Seni çok sevmiştim sen. Aa Mert aklıma bir şey geldi lan. Neyse videonun sonunda söylerim.
O demir balta. Dört lapis. Yedi biftek. Taş kılıcı alayım mı? Ha zaten.
Seninki daha iyi. Bak. Baby face. Baby Mert.
<laughs> Evet. Şurada bir chest var. Burada chest buluyorum ben.
Burada adam var sanırım.
Oo demir. İki de lapis. On üç de yemek. Yemeklerin yedi tanesini bırak.
Gel adam kesiyoruz.
Adam kesiyoruz deme. Geldi. Ben geleyim öyle kes.
Heh, geliyorlar adamlar. İki kişiler. Önlerine çık. Sen adam mı kovalıyorsun lan?
Yok. <laughs> Aynen lan.
Ben de seni kovalarım lan.
<laughs> Kimin mahallesinde kimi kovalıyorsunuz oğlum? Arka...
Oğlum siz kime şöyle yapıyorsunuz lan?
Enes ne yapıyorsun? Bana vuruyorsun. Benim önümde adamlar.
Tamam işte.
Dur ben sana elimle vurayım uç. Git.
Böyle çok vurma ama.
Oha biri bana vuruyor çok pis.
Oha tek at düşüyoruz.
Oğlum arkamızda biri var lan.
Makro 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 makro. Yüzde bir milyar makro. Hack hack hack.
Yanlış ben. Öldürdü beni arkamdaki. Enes dal adama. Arkamdaki beni öldürdü.
Tamam. Mahalle kavgası mı lan bu? Döverim ha sizi ha.
Aa bu beni öldürdü. Çok az canı var.
Şerefsiz.
Çok az canı var.
Şerefsizler siz. Sen kime Mertcan'ı mı öldürdün lan?
Arkamdan ben dedim.
Sana ama şerefsiz.
Enes oyunun başında ben havlamıştım. Sen de hav.
Tamam Mert. Dur hevesimi alayım, bir kişi daha öldüreceğim. <laughs>
Ya ben
Sen videoyu durdur istiyorsan.
ama hile ben de Enes seviyorum o zaman.
Tamam hadi çıktım çıktım.
İyi. Bak kuzen, kuzen böyle. Canım kuzenim ben. Kuzenim gel buraya.
Canım kuzenim.
Az daha tabletleri kırıyordun ama. <laughs> Üst üste attın.
Abi bir tane adam burada Myros diye zıplıyor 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 zıplıyor. Hello, I am ben.
New Populi.
Li Pupili mi? Pupili, Popoli. Ha, New Pompeli mi? New Pupili bir dakika var. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle değil, şaka yaptım. Birazdan görüşmek dileğiyle.
Aynen.
Bye. Evet arkadaşlar, ben de girdim. Devam ediyoruz son gaz. Hadi bu maçı da alacağız.
Bölüm dörtte başlıyor.
Bakayım.
İşte o Survival Games. İşte o kahraman geliyor.
Videoları. Diamond gördüm. Diamond block. Bakayım kaç chest var.
Bir abi kitim ver bana.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ver kitimi. Ver kitimi lütfen. Lütfen abi. Abi. Aynen chest'ten gerekli olanı alıyoruz. Diğer chest'i açıyoruz.
Ben,
Diğer bir şey alamıyorum.
ben hiçbir şey alamadım.
Zincir. Zincir zincirim var.
Enes, Enes beni takip etsin.
Adamda T N T var elinde, gördüm, koymaya heves.
<laughs>
Bak altında ortaya direkt koyacaksın, herkes patlayacak biz.
Enes neredesin?
Neredesin?
Sen neredesin?
Arkandayım bey. Oh, oh, siz kimin kuzenine vuruyorsunuz lan? Siz kimin kuzenine vuruyorsun?
Geliyor.
Setim benden iyi ama ben...
<laughs> V I P geldi.
Ben adamı öldürdüm.
<laughs>
Diğer adam geldi beni öldürdü ya.
Sen sen kimin kuzenini kesiyorsun? Oha adam. Sen
V I P kitini almış.
şerefsiz. Ben de V I P kit olsa gel gel.
Gel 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 gel.
Enes de V I P kit.
Topla gel, topla gel.
Ee, Ferdinand Oasis değil. Tabii ki de şaka.
Kanka videoyu bitirelim mi buradan?
Bir el daha oynayak. yirmi dakika olsun. Metushelak. Selam.
Metusela. Kanka kırk beş saniye kalmış. Bence de durdurmayalım.
Aynen arkadaşlar. kırk beş saniye ne olacak?
Son elimizi oynuyoruz arkadaşlar.
Bu eli kazanmazsak ne olur? Hiçbir şey. İnsanız zaten. İnsan. <laughs>
Ben diyorum kaybedeceğiz. Kaybedersek ben sana tokat edeceğim. Yenersek sen bana tokat edeceksin.
Tamam.
Var mısın?
<laughs>
Arkadaşlar da duydu. Kamerayı açacağız ve yapacağız.
Çok zıbanmak yok ama.
Tamam mı yavrum? Sen benim kuzenimsin, ben sana yavaş mıyım?
Ditme bak hayır ben sen sen de ki ditmeçe kalmayacağız, ben diyeyim ki ditmeçe kalacağız.
Bence kalmayacağız.
Adam gibi bilerek adam gibi oynamaz eminim.
Ya ben böyle bir şey yapayım. İyi içerik gelsin diye iyi oynarım.
Oh. Kaç tane chest açtım.
Neredesin?
En gereklileri alıp çıktım hepsinden. Kaç tane de.
Aferin pro seni.
Neredesin lan?
Adam gibi. Aha bak bak altındayım.
Lan bu mu kötü oynamak? Lan adam öldürüyor beni.
Çık.
Kaç kaç.
Öldürdüm bile. Takip et beni.
Etmiyorum lan.
Aa gördüm, adam kestin. Aferin sana. Zincir ayakkabı vereceğim sana. O adamı kes, sana zincir ayakkabı. <laughs> Var bak. Ya hadi kesene.
Lan sen değil miydin?
Yo.
Aa, sen yeşil olmuşsun.
<laughs>
Ben de senin yanında bekliyorum ya.
Sen böyle what? Ben kimi kovalıyorum?
Ya ben niye o adamı öldürmedim ya? Ya dibindeyim kaç saattir ya.
Öldür. <laughs>
Ama dur şuradaki chest'i yiyeyim. Kimse yemez. Ben böyle lagın ben neyse ya.
Ben de.
Uğraşamam.
Oğlum gel, chest'in içine zincir ayakkabı bıraktım. Demir balta bıraktım iki.
Aa çatışma var, çatışma.
Ne çatışması oğlum, saldırma manyak mısın? Aa gördüm seni.
Aa kız adamı öldürdü.
Uuu aferin kızıma. Kes onu.
Ben de kızı öldürüyorum. Aa, aa, aa fake aa.
Gördüm. Ben de o pembe.
Adam ölmeden ben kızı öldürdüm.
Ben de o pembeli adamı öldürüyorum.
Lan seni kurtardım lan.
Ya ben öldürdüm onu.
Öyle yazıyor.
Yani.
Oyuncu T R.
Vay
Bakın arkadaşlar öldürdüm.
Vay ibne.
Mert sen ne diyordun? Bak noob oynayacak diyordun. Bak ne oldu? Bak baba çıktı.
Ne oynadı?
Baba çıktı sağlara.
Ne çık? Ne yapayım, çıkmasaydı ben mi dedim çık diye.
Evet. Sen de. Allah Allah.
Hadi bu maç, bu maç almayan.
Burada
yirmi dakika beş saniyeydi.
kanka burada balta var demir.
Bende de zaten var. Oğlum ben chest'e iki tane demir balta, bir taş kılıç bıraktım. Chest buldum, chest buldum.
Yemin et.
İki tane hatta.
<gasps> Gemi.
Demedim ben. Uuu.
Diamond mu buldun? Taş malala.
Yo, set çıkardım.
Oha.
<laughs> Bu maç bizim olacak Enes.
Bana ne? Seni öldüreceğim.
Sonunuz benim elim. Kime?
Seni.
Kime kime? Oha ne vuruyorsun?
Tamam. Gel şu adamı kesek.
Adam mı var orada?
Yok kesmeyek ya abi.
Ust. <laughs> Gel gel B C gel. Abi öldürüyor beni. Abi yapma. Abi.
Mert gel Mert. Ölecek.
Kaç kaç ben öleceğim kaç. Beş kalbim.
Ölecek bile ölecek. Benim senden daha az canım var, tamam mı?
<laughs>
Öldüm, tamam mı?
Ölmeseydim ben mi sana dedim?
Evet.
Yo.
What yazmışlar ya. What yazacaklar, ne what yazmışlar. Türk olduğu nereden anlaşılıyor? Türk olduğu nereden anlaşılıyor? Tebrik ediyoruz. Chest profil oldu oğlum. Niye açmıyorum ki chest?
Niye açayım ki burada adam beni? Uh, uh, uh.
Mert tokat yemeye hazır mısın?
Yo. Biz öyle bir şey dememiştik.
Aç kameranı aç aç aç. Aç kameranı aç.
Videomuzu burada sona geliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.